Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Metin 2 TR Ezel serverında benim bulunduğum loncadaki lonca liderimize atılan iftira videosunu sizlere anlatacağım. Tamamen bu arkadaşın çektiği yalan dolan bir video.
Senin
Şimdi burada size göstereceğim.
Arkadaşlar bu videoyu yaklaşık
Videoyu izleyenler zaten ne demek istediğimi bilirler.
saat gece 2.30'da çekiyorum. Sesli bir şeylerini metinde item istemesinin
Burada videoyu anlatıyor işte. Burada Esen Boğa diye birisi var. Bu Esen Boğa artık kendi açtığı hesap mıdır bu? Olcay Savaşçı diye iki tane L ile yazmış. Yani bu bir level bir karakter çar yeni açılmış. Çünkü orijinalinde gerçek lonca liderimizin nickinde tek L var. Burada iki tane L var. Çakma hesap yani bu. Bu arkadaş da bizim loncamızda, Fidelity loncamızdaydı. Sonradan işte bu Esen Boğa denen kişi bu arkadaşın itemini çalmış. Kuşağını çalmış. Diğer itemlerini de almak istiyor. Ama bizim loncamızı kullanarak bizim loncamız üzerinden bu arkadaşı kandırmaya çalışıyor. Bu da saf gibi kanmış, artık nasıl olmuşsa kuşağını kaptırmış ve diğer itemlerini de kaptırmak üzereyken uyanmış son anda. Ve onu da videoya çekerek bizim loncamızı, lonca liderini kötülemeye çalışıyor. Şimdi burada göstereyim, işte konuştuğu olayları falan anlatıyor.
sebebi de sesin arkadaşım var. Ondan sonra benden itemleri isteyecek.
İşte item istemiş bundan.
İşte ben itemlerin hani değeri olsun gibi çıkarsa
İşte seni diyor Meley loncasını alacağız. İşte Meley loncasını almamız için güvenmemiz gerekiyor falan filan. Hani dolandırıcılık yapıp arkadaştan itemleri bana verme, yani bana ver diye söylüyor yani.
büyük bir hırsızlık şirketi.
Kendisi istiyor itemleri.
Ama çevirdiler senin şirketin
Burada itemlerini gösteriyor. Ne var ne yok anlatıyor işte.
ya ben orada çek
Emeğimle yaptım falan filan. Sonra burada işte başka işte mevzular geçiyor. Diyor ben de diyor 3 won para var diyor. İşte şu kadar şunun var, bunun var. Ondan sonra burada diyor ki bize işte siz diyor işte Olcay Savaşçı diyor mesaj attı. Halbuki yani mesajlaştığı adam leveli belli değil. Bir level %100 bir level çarptı. Çünkü bu sahte açılmış bir hesap. Onu da şuradaki hani tekrardan söylüyorum 2 L olduğu için burada iki tane L harfi koymuş arkadaş. Gerçek orijinal hesabın neredeyse aynısıymış gibi izlenim veriyor. Bu arkadaşı tabi araştırmadan şey yaptığı için lonca lideri diye güveniyor yani.
burada ol savaşçı diyor. Sen
Lonca liderinin yazdığını zannediyor. Ama halbuki yani bu Esen Boğa denilen şahıs bunu dolandırmak için açtığı hesap.
Yani bizim zaten loncamızdan bu kendisi çıkmış ya da biz mi çıkarttık tam hatırlayamıyorum ama yani bu arkadaş zaten loncada barındırmaz yani.
Şimdi arkadaşlar part 1'i böylelikle bitiriyoruz.
Çünkü bize çamur atmaya çalışmış.
Hemen size part 2'ye geçiyorum.
Kötülemek adına çekilmiş video.
Bir
Burada zaten gördüğünüz gibi bakın orijinali şu. O L C, yani O büyük L C S büyük V S C I diye, yani bu şekilde yazılıyor. Olcay Savaşçı diye okunuşu. Burada tek L yazmış. Orada arkadaş mesaj atılıyor.
saniye. Burada izleyeceğiniz şeyler birazcık daha farklı ve bilmiyordum.
Dikkat etmiyor gördüğünüz gibi. İki tane L var.
Yani yüzün an seni iyi gibi arkadaşlar.
Şu an hala o lonca başkanıyla konuştuğunu zannediyor. İşte hakaretler filan etti diyor bana.
Gelelim zurnanın zart dediği yere.
Saygı diyor. Falan filan diyor.
Sen nerede laf
Yani burada anlatıyor bir şeyler. İt demiş, şunu demiş, bunu demiş, push demiş, işte küfür diyor. Küfür değil de hakaret. Hakaretten dolayı bile oyun hesabı işte bir hafta, bir ay, 3 gün, bir ay hakaretin şeyine göre değişiyor. Yani hesabı kapatılabiliyor. Ama küfür, yani birinci dereceden aileye falan küfür ettiğiniz zaman direktmen oyunu süresi olarak ban yiyor, kapatılıyor. Burada hakaret yapmış. En fazla bunun başına gelebileceği bu sahtekar adamın, Esenboğa denilen bunu dolandıranın, yani bir hafta iki hafta bir ceza yer ama hırsızlık yaptığını anlatabilse ki anlatamamış bu videoda da, geçmiş olsun diyelim. Ne diyelim, bize iftira atmış ama daha büyük şeyden uyanmış yani. İtem kaptırmadan. Burada gösteriyor işte diyor bizim ondan sonra şurada sesini açayım. Şurada loncamıza yine bir
hani artık hani kelimelerin son noktasındayız. Old Savaşçı Fidelity loncasının başkanı. Esenboğa 115 level bir adam.
şu Esenboğa denilen şahıs şurada göstereyim. Bunun loncası bile yok. Yani artık kimse bu adam bilmiyoruz. Belki çocuk da olabilir. Yani ne olduğu belirsiz bir insan. Loncası yok. Bizim loncadaki adamı kandırıp bunun itemlerini çalmaya çalışmış ki çalmış bir tanesini. Yani o da bizim loncadakilerden birinin yaptığını düşünüyor ama yani düşündüğü gibi de değil. Fidelity loncasında hırsız yoktur. Zaten öğrensek direkt şutlarız onu. Kimseyi barındırmayız. Çünkü herkes burada emeğiyle oynuyor. Emeğiyle kasılıyor, güçleniyor. O yüzden böyle şeyi biz müsamaha göstermeyiz. Bu arkadaş bizi ne kadar kötülerse kötülesin, bizim loncamızdakilerin hepsi iyi insanlar. Dolandırıcı olduğunu zaten anladığımız zaman, zaten geçen de yine oyunda bizim yani loncadaki isimlere benzer nickler yapıp bizim loncadakileri dolandırmaya çalışmışlar. Ama biz tabii uyardık. Daha önceden de zaten aşağıdan hep devamlı uyarıyorlar oyunda, şu gördüğünüz duyuru kısmından.
Yani kimseye item vermeyin, alışveriş yapmayın karşılıksız diye söylüyoruz tekrardan. Bu videoyu izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle bir durumla bir daha karşılaşmayız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.